Herkese merhaba, kanalıma, videoma hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda Yüzüklerin Efendisi ile birlikteyiz. Bugün arkadaşlar mükemmel bir videoyla karşınızdayım. Öncelikle bugünkü videomuzda sezon videosu ve komutan rehberi değil, tabii ki başta da gördüğünüz üzere belek açma olacak. Şimdi arkadaşlar şöyle baktığımız zaman türbülans sandığına 100 tane belek basacağız arkadaşlar. Böyle lop diye vuracağız. Umarım şansımıza güzel şeyler çıkar. 100 tane yapınca zaten şey alıyorsun, efsane bir komutan alıyorsunuz. Daha doğrusu 62 tane de istediğim şeyler çıkarsa bırakırım. Orasını söyleyeyim. O zaman sizlerin şansıyla birlikte ya hak deyip açıyorum. Ya hak. İlk beşliğimizi vuralım. Vursan oğlum. Heh. Dwalin geldi. Ah be. Önceden ne Dwalinler vardı. Ey yavrum ey. Kirun kaldırırdı. Khaldoon kaldırırdı. Neyse. Bakalım çöp geldi. İki tane gri Gandalf parçası. O zaman hızlı bir şekilde vuruyoruz beşliği. Lop. Oğlum bu ne lan? Abdestliyim ha. Bu sefer abdestliyim valla. Gil-galad'ın sancağı güzel. Boromir Reis. Hemen birli birli basalım. Bir oyunu soğutalım. Bir yavaş yavaş, bir acele etmeden sakin sakin. Lap vurdum beşinciyi. Frodo ve Sam geldi. Oğlum versen oradan bize bir demir ayak ya. O zaman videoyu beğendiniz şu an. Alta çektiğim videoyu beğendin güzel bir şekilde. O zaman senin o şansın için basıyorum. Bak ne kadar şanslı insan olduğunu gör. Sen basma. <laughs> Sen geri çek, bir daha bas. <laughs> O zaman sizlerin şansla bir daha. Ya hok. Hadi oğlum ver bakayım. Ak Gandalf. Olur, ak olur, Gandalf olur. Sıkıntı değil. O zaman tek tek bir basalım. Çok hızlı gidiyorum bak. Hızlı gittiğim için de bir beğeni patlattım bu arada. 3 ve 5 izle. Dwalin'i görünce hüzünleniyorum. 1, 2 ve 5 yapıştır. Oğlum çok kötü atıyorsun lan. Tamam. 83 tane açtık. Daha doğrusu 38 tane vardı. 40 tane açmışız. Öyle 45 falan. Neyse. O zaman. Oğlum bu ne lan? Ben açmayayım harbi ya. Bir iki tane tekli vuruyorum. 1, 2. Animasyonu kapattım. Animasyonla birlikte vurdum beşli. Bak. Parladı. Gördün. Turuncu var bak, gördün mü? Oğlum bu ne lan? Bari komutanın kendisini ver. Bak şimdi beşli de kesinlikle alıyoruz bir şey. Bakalım ne verecek. Hadi bakayım. Dönder oğlum yıldızı, parlat bize. Nedir o? Bak. Yüksek elf müferi güzel sarar. Boromir Reis ve Gilgalad geldi. Evet arkadaşlar 100. şeyde Gilgalad'ı almış bulunmaktayız. Güzel.
5 tane Gilgalad parçası. 5 tane. Çok az lan. İnsan bari bir 10 verir. 10. 10 tane verir. O zaman devam edelim. Evet dostlarım, arkadaşın yeni hesabında güzelce bir Gilgalad çıkarttık. Umarım Gilgalad istiyordur yani. Kullanıyordur diye umuyorum. Yüze tamamlamayacağım. Kalsın, onu kendisi yapar. Ama yeni hesabımıza, yeni sezonumuza hızlı bir giriş yaptık. Geçenlerde yeni sezon giriş yaptık. Şimdi de bir 65 tane belek videosu da patlattık arkadaşlar. Yüze tamamlardım ama gerek yok. Onu da kendisi yani istiyorsa yapabilir. Benim şansım biraz yok gibi ama bir tane item aldık. Yani <laughs> 6 item aldık, ben gördüm onu. Evet arkadaşlar, sandıkların yüze düşürmesi, yani her yüzde bir garanti atması çok çok iyi oldu. Bunu tabii ki şeyde de yapabiliyorsunuz. Kahramanlar toplanıyor da yapabiliyorsunuz aynı şekilde. Yüze tamamlayınca buradan efsanevi komutan açabiliyorsunuz arkadaşlar. Bunun 100 tane düşürülmesi çok çok iyi oldu. O zaman videoyu kapatmadan sizlere bunu da açayım değil mi? Şimdi Yılmaz'a bırakacaktım ama ya ben dururken değil mi? Benim mükemmel şansım dururken. Tüh. Bak şimdi beşli yapıştırdım, izle. Oha, altı parlıyor lan. Turuncu parlamıyor ama. Şu animasyonu bir atlayalım. Tamam mı? Şu 200'ü bir basalım önce. Şunu bir küsürata getirelim beşliye. Bak ondan sonra izle. 86 bak şimdi. Güzel. Faramir, Boromir. Neyse bir tane şey aldık. Şimdi baktığım zaman 91. Tamam mı? Kanka bu bir taktiktir bak. 4 tane birli basıyorsun. İzle. Burayı izle. 3 ve 4. Gördün mü? Bak 4 tane birli bastım 5 ya. Nasıl tekrar Gilgalad alıyorum seyret. Bu kim? <laughs> Bu kim lan? Neyse. Boz'da gaz geldi arkadaşlar. Umarım kullanıyordur. Bundan sonra Yılmaz bana bir şey açtırmayacak. <laughs> Evet arkadaşlar, şöyle geri kalan da bırakalım. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğenerek bana destek olabilirsiniz. İzlediğiniz için çok çok teşekkür ederim. Bay bay.